Mustafa, skani tekne ik dovoşǩuni
Namu?
Hurda.
Nako?
Ham yanaşacağız fas.
Ağaç kayıktır, bir bok olmaz ki.
He.
Bu tarafa batırsan bu tarafı ne yapacaksın? Her iki taraf var da.
Kaç tane tekne miğunan?
Hurda.
Ho.
Va mişǩun çak, arten işǩununan. Bunlar sahil güvenlik eşliğinde gelecek aga. Ben öyle anlıyorum. Dışarıdan giremediler. İçeriden, denizden sahil güvenlik askeri.
Oradan nasıl kovuldunuz? Burada da aynı kovulacaksınız. Yapmayın, bu kadar üzerimize gelmeyin. Bu kadar üzerimize gelmeyin.
Gerek yok. Çalışalım. İndir derse indirecek, kaldır derse kaldıracak. Hiç gerek yok. Orada başbuğumuz da var.
Kimmiş o? Karaosman, Zafer Karaosman, Kuzuoğlu'nun çalışanıymış, arkadaşıymış. O kabadayı.
Merhaba. Rize'nin Pazar ilçesi Balıkçı Köyü'nde bölge halkının, su ürünleri kooperatiflerinin ve toplumun tamamının karşı geldiği, denizi kirletecek olan uçuşları, havalimanı uçuşlarını tehlikeye düşürecek olan, turizmi etkileyecek olan ve su ürünleri kooperatifinde kayıtlı 135 balıkçının geçimini ortadan kaldıracak olan kafes balıkçılığı projelerine karşı Su Ürünleri Kooperatifinin çağrısı ile Zelek Limanı'na gittim. Şirketin tırları ile buna ait ürünlerini limana indirmesine karşı gelen köylüler ve Su Ürünleri Kooperatifinin üyelerine destek olmak amacıyla yanlarında durdum. Şirketin yetkililerine buradan bu malzemeleri alıp götürmelerini, şirket merkezine boşaltmalarını istedim. Henüz daha yargı sürecinde olmayan, limana giriş izinleri bulunmayan bu durumu kaydettim. Hatta sosyal profillerimden de paylaştım. Gece yarısı 4 saatlik beklemeden sonra şirket iki tır ile ürünlerini alıp götüreceklerini beyan etti ve oradan ayrıldı. Daha sonra Kararları şirket merkezine gitmek değil, Fındıklı'daki Mekizkir Limanı'na gitmek olduğunu öğrendim. Mekizkir Limanı'nın Su Ürünleri Kooperatifi Başkanı da izinsiz bir şekilde oraya girdiklerini ifade edince ben de oraya da gittim. Ve orada şirket ortağı tarafından tehdit edilerek kamu görevi yaptığımı, yasama dokunulmazlığımın olduğunu, milletvekili olduğumu da bilmesine rağmen beni sen kimsin ulan, sen her yerde niye varsın, sen nasıl karışırsın, sen kimsin, ben bu malı burada indiririm diyerek tehdit etti. Bunlara ait tanıklar var. O bölgede üzerime yürüyen bu şirket yetkilisini o bölgede bulunan balıkçılar, vatandaşlar araya girerek facianın daha fazla büyümesine engel oldu. Şunun bilinmesini isterim. Bu tür tehditler, şirketlerin bize yaptığı uyarılar bana vız gelir, tırs gider. Bu tehditlere biz boyun eğmeyiz. Yine halkın yanında durmaya devam ederiz. Bu şirketin yaptığı kanunsuzdur, hukuksuzdur ve yasama denetimi hakkı olan birine karşı yapılan bu davranış ve tutumlardan dolayı da karakoldan emniyete haber vererek suç duyurusunda bulundum. Elbette hakkında işlem yapılacaktır. Ama burada kıymetli olan şey şudur. Hala iktidarın ve Rizeli Cumhurbaşkanı'nın, Rizeli siyasetçilerin buna bu kadar sessiz kalması ve bütün halkın karşı geldiği bu projeye karşı tek bir şirketin çıkarlarını savunuyor olması. Orada bizi bekleyen kolluk kuvvetlerinin, orada bizi bekleyen sahil güvenliğe ait teknenin yaptığı masrafa acıyorum. Dolayısıyla burada yapılacak şey şudur. Cumhurbaşkanına, bölge milletvekillerinin ve Hayati Yazıcı'nın haberinin olduğu bu projenin derhal durdurulması, halkın istediğinin yapılmasıdır. Halkın yaşam alanlarına yapılan saldırılar karşısında direnmeye ve direnenlerin de yanında olmaya, durmaya devam edeceğim.